Selamlar arkadaşlar. Daha oyuna girer girmez hemen video kaydına başladım. Yeni bir bölümden hepinize merhabalar. Bugün şöyle güzel karizmatik bir giriş yapalım istedim. Yeni bir bölümdeyiz. Bugün ne yapacağız? Hemen günlük havucumu aldım. Havuçla beraber şuradan bir tane Private Rabbit kesmemiz gerekiyormuş. Hemen şunu keselim serisinden. Ne verecek bize görev olarak bilmiyorum. Bir keseyim başlatayım ben tekrardan görevi istiyorsanız. Kesemedim, Allah Allah. Neden böyle oldu? Bir keseyim, görevi verirken açarım. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için <laughs> Rabbit'lere skill atılıyormuş. Daha yeni öğrenmiş oldum. Hemen şuradan şunu şöyle yapıp görevimizi mi alıyoruz? 1 milyon XP görevimizi aldık. Güzel. Güzel. Acaba bunu sürekli verebiliyor muyuz? Bir arkadaşta bir bakayım bakalım. Bu görev yanlış hatırlamıyorsam tekrarlanabiliyordu. Orada arkadaşlar herhalde bir klanca teşkilat olmuşlar. Orada görevi yapan arkadaşlardan seri seri exp alıyorlar anladığım kadarıyla. JR'ye takribi olarak bir 20 dakika 25 dakika kadar var. Hemen böyle bir geçip günlük drakilerden bir tanesini tamamlayayım. Daha sonradan size göstereyim arkadaşlar. Hemen yalandan böyle bir pazar kurdum. Şöyle kalsın bir 10 dakika, belki bir 200-300K'lık bir şey satarız. Şunların fiyatları bayağı bir arttı Golden Motok güncellemesinden sonra. Pazarı kurayım, birazcık AFK kalayım. Birinci drakimizi bitirdik, hiçbir şey alamadık yine, klasik her zamankisi gibi. Şöyle pazarımı kurdum. Birazcık da oturayım. Daha 10 dakikalık bir süre var. 7-8 dakika kalsın böyle. Kanımca birazcık erken bastık. Yani geç bastığımız zaman düzgün partiler gelebiliyor bilhassa ama bu sefer biraz geç bastık. Kötü bir parti gelebilir. Hayırlısı, umarım alırız. Bayağı ihtiyacımız var. Bakalım. Evet arkadaşlar girdik. 1, 2, 3, 4, 5 mageyiz. Bir tane Rogue'miz var. Hayırlısı olsun ya. Parçalayabiliriz yani. Şanslı da olabiliriz. Bakalım. İlerleyen odalarda göstereyim ben size.
A few moments later.
Çok kötü bir partiye denk geldim abi. Şu arkadaş mana basmıyor. Okçumuz gram oynamayı bilmiyor. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sağlık olsun artık, ne diyeyim. Devam edelim ya. Bir şey alsak.
Ben şu arkadaşı report edeceğim ama bu videoda yani şu arkadaşın böyle oturmuş olması. Birazcık video kaydını da çekelim. Arkadaşlar hoş değil ya gerçekten. Bunun BDV'de de örneklerini görmüştük. Göstermiştim sizlere. Birkaç tane arkadaş vardı bunlar gibi. Yani böyle şeyler ciddi anlamda hoş değil. Eğer girmek istemiyorsanız yoksa yani girmeyin ya. Gerçekten kişilerin hakkına girmeyin. Ya ben hak olduğuna inanıyorum bunun. Bak yani şuna bir kişi dalmıyor. Yani ben söyleyecek pek bir şey bulamıyorum. Ya en son oradaki Apos'u keseriz. Ne kadar dert ettiler bu Apos'u ya. Yani şu arkadaşın durumuna bak abi. Ne desek boş. İkinci odadayız daha. Geçemedik, bitiremedik. Karşı grup da nasıl bitiremedi ona da hayret ediyorum. Yani gerizekalı olmaları lazım bunların. Karşı odanın da öyle. Bitti. Neyse artık arkadaşları report ederiz. Öyle arkadaşlar. Kötü başladık ya yine güne. Vallahi. Neyse. Moral bozmaya devam. <laughs> Moral bozmayalım. Moral bozmaya devam diyorum. Moral bozmayalım. Devam edelim. Arkadaşlar ben şimdi geride kalan Draki haklarımı da bitirdim. 0 drop aldım. Hiç drop alamadım. Şu an için 1'e giremiyorum. 3'te de kimse yok görev yapacak. Görev yapacak birilerini bulduğum zaman geride kalan görevlerimi yavaştan yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar başka bir gündeyiz. Draki haklarımızın başlangıcını yaptık. Yeni girdim oyuna. Hemen Draki'ye girdim. Bir havuç etkinliğini yaptım. Onu verdim. Şunları da çöpe atalım. Havuç etkinliğini yaptım. Havuçtan bir şey çıkmadı. Dedim Drakilere gireyim. Drakilerden devam ediyoruz. Bir drop alırsam sizlere gösteririm. Arkadaşlar bir tane chitin drop'u aldık. Shell drop'u aldık. Güzel kırdırır. Güzel oldu. Devam edelim. Ekstra bir drop'umuz geldi. Mage Power basılı. Chitin kafalık. Çok işimize yarar. Yani keşke STR basılı atsaydı ya. Basmayı denerdik. Yine art 4'te yanardı. Birazcık isyan ederdi. Neyse devam edeyim ben.
Abi şimdi 3 draki hakkımızda bitirdik. Sonunda öldüm ya. Böyle troller kritik vuruş mu yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Şunu şimdi kırdırıyorum. Şuradan 2 tane deko alıyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Bir kırdırmacı arkadaşın yanına gidip geliyorum. Hemen buraya geçelim. Şimdi arkadaşlar size deko çıkartmanın olayını gösteriyorum. Buradaki çiçek var ya. Geldik. Bu çiçeğe yaslanıyorsunuz. Böyle karakter geriye gidemeyecek şekilde bu şekilde duruyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı yapmadığınız zaman deko düşmez. Sonradan açıyorsunuz. Buraya 3 defa stop. 1, 2, 3. Koyuyorsunuz. Sayıyorsunuz. 3, 2, 1. Bir bırakıyorsunuz. Deko çıkmıyor arkadaşlar. Sakın böyle yapmayın. Bu çıkmama taktiği. Sakın. Sakın yapmayın. <laughs> Devam edelim. Devam. Şimdi bizim görevlerimizin içerisinde 30 tane Stone Golem görevimiz vardı. TS'miz yok. Ama TS'siz dönebilir miyiz bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Şöyle hemen bir Sweet SC'yi alayım. Arkadaşlar seride ufak tefek aralar veriyorum. Yani çok giremediğim için oyuna. Ondan da birazcık bahsedeyim yoldayken. Yani çok fazla giremiyorum. Bununla beraber oyun içerisinde aktif de olamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle zaten bizim serimiz biraz keyfe keder bir seri. Yani YouTube'da böyle belirli bir amacımız da yok. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Ben bazen çekerken çok keyif alıyorum. Çok severek, isteyerek çekiyorum. Sanki şuradan bir drop gelecekmiş gibi geldi. Böyle çok gözüme hoş geldiler. Şöyle şuraya bir Nova sallayalım bakalım tek atacak mıyız? Aynen tek atıyormuş. İçime mi doğmuştur belki? Belki içime doğmuştur. Hadi bir tanesinden bari bir mana falan çıksaydı, hiçbir şey çıkmadı. Umarım severek izliyorsunuzdur. Ben mesela güzel yorumlarınızda çok keyif alıyorum. Çok teşekkür ediyorum yorum atan herkesten. Bir kesmeyi deneyeyim arkadaşlar. Bakalım kesebiliyor muyuz? Arkadaşlar kesmesine kesiyoruz. Ama yani bunu bir 10 dakikanın üzeri sürer. Ben görevi 30 taneyi server kapanana kadar bitiririm herhalde. Hiç olmazsa bir görevimizi verelim. 25 milyon XP alacağız. XP XP'dir. Devam edelim. Toplu da kesebiliyormuşum. Denedim. Bir tane de breaker düştü. Toplu keseyim. Bitireyim. 10 dakika bile sürmez belki.
Arkadaşlar slottan süper bir drop aldık. Monster Stone benim aradığım drop. Boost düşse bu kadar sevinmezdim. Şurada gördüğünüz üzere. Güzel oldu. Bu arada ben bakmadım ama umarım görev sayıyordur. Sayıyormuş. Keseyim ben bir slot daha. Çok iyi oldu Monster Stone aldığımız. Devam. Görevimizi bitirdik arkadaşlar. Görevi bitirirken bir tane Monster Stone dropladık. Şöyle de iki tane çöp attı. Bunları normalde DC Premium'la basıp satınca çok güzel para ediyor ama burada para edeceğini pek fazla düşünmüyorum. 20K masrafa gireceğiz. Kafa kafaya satar büyük ihtimalle. Devam edelim. Görevi vereyim. Şimdi arkadaşlar görevi ilerlettim. En son şöyle 50 milyon XP veriyor. Bir de bunu veriyor. Görev burada bitecek. 1'e geçip şu görevimi, avuç görevimi tamamlamaya çalışacağım. Oradan 100 milyon, 120 milyon XP gelecek. 50 milyon da öyle gelecek. 170 milyon. Şunun üzerine eklersek 400 milyon XP'miz olacak. Ben MS'lere de girip hiç olmazsa bir 74 level olmak istiyorum. 74 level bize çok bir şey katmayacak. Ama hiç olmazsa bir 74 level olalım. 2 stat point'imiz daha gelecek. 2 skill point'imiz daha gelecek. Mana shield'ımızı açarız. Hiç olmaz çiftlemeyi bir açalım. Yani çiftlemeyi değil de aslında şunu da açsak çok iyi olur. Bir bakalım. Belki direkt ona yürürüm. Ben server 1'e girdiğim zaman kaydı tekrardan başlatırım. Evet arkadaşlar. Birinci server'a nihayet girebildik. Şimdi bu King of Barbarian mobunu kesip şu 50 milyon XP'yi bir alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi görevi bitirdik. Yalnız çok fazla damage vuruyor. Yani çok lüzumsuz vuruyor. İnanılmaz can potu yaktık ya. Bir görevde 50 tane, yani 20 tane, 30 tane can potu yaktık. Çok fazla gitti. Ama görev bitti. 50 milyon XP'mizi aldık. Bakalım bugün 74 oluruz inşallah ya. Olmadı yarın. Bakalım, devam. Arkadaşlar şimdi uzun uğraşlar sonucunda Sirius 1'de bir Gargoyle parti buldum. Arkadaşlar farm atıyordu. Onlar da Gargoyle'in ikinci partını bitirdim. Yani şu görev zaten esir alınmış slot. Kesemiyoruz. Avuç görevi için parti kurmaya çalışıyorum. O da pek başarılı değil. Krala yazdım. O da geri dönüş yapmadı.
Şu an bunu biraz yapabiliriz gibi duruyor ama bunu da kesmemiz epey zor. Ben bir sağa sola bir bakayım. Belki bir chat görevi vardır. Bunu yapmaya çalışırım. Devam edeyim. Arkadaşlar şimdi böyle bir parti kurduk. Klanca. Şöyle kesiyoruz. Kestiğimizin başına da bir 300k XP alıyoruz. Yani şunu da bastım. Her şeyi aldım. Biraz burada takılacağım. Yanlış mopa da aldım konuşurken de. Çok iyi. Öldürtmezsek bizim parti iyi. Aynen. Tamam. Böyle birazcık kasılalım burada. Devam. Arkadaşlardan bir tanesinin interneti kötüymüş. O çıktı. Güzel 300k XP alıyorduk. O çıkınca slotta yalan oldu. Aslında duracaktım. Burada çöp falan da kasıyorduk. Neyse. Bakalım burada durup kasabilirsek birazcık kasalım. Devam. Arkadaşlar Darkstone'a dayanamadı. Tabi haliyle benden de atak çıkmıyor. Arkadaşlar şöyle bir parti topladı. Dediler ki Evil dönelim. Dedim tamam. Şimdilik Evil dönüyoruz. Ay, yanlış mopa vurdum. Hep böyle oluyor nedense. Şimdilik bir Evil dönüyoruz kankalar. Devam. Arkadaşlar kasamadık ya. %3, %4 belki kastık, belki kasamadık. O kadar zaman heba oldu. Ama olmadı yani. Ben de çıkacağım. Çok fazla uykum geldi. Devam edeceğim ya. 74 level göndereceğim bu videoyu size. Devam. Devam. Arkadaşlar dün çok uykum geldi. O yüzden kaydı daha devam ettiremedim. Ama bugün 74 olacağız hayırlısıyla. Çok bir şey kalmadı. Şurada 200 milyon XP kaldı. Cidden çok bir şey yok. Saturos görevini işte server'ın kapanmasına bir yarım saat falan var. Saturos görevini bana yardım edecek birisini bulabilirsem yapmayı planlıyorum. Bakalım. Şu 74 level olsak iyi olacak ya.
Yani bir şey olacağından değil de hiç olmazsa bir level atlamış olacağız. Bize birazcık moral motivasyon sağlar. Bakalım. Şimdi burada bir arkadaş var. Tayı 1 diye. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Görevimizde bize yardımcı oluyor. Biz de oturuyoruz. Atak da yapmıyoruz. Kendisi sağ olsun. Görevimizi tamamlayacak. Saturos görevini de bitirmemiz bizim için epey iyi. Saturos'a baktığımız zaman şöyle bir bakalım. 37,5, 37,5, 75 milyon XP alacağız buradan. Gayet gayet iyi. Görevi tamamlayayım. Daha sonrasında 1'e girip muhakkak avuç görevini tamamlamaya özen göstereceğim. Devam edelim. Tayı arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisine itemlerini geriye verdik. Sağ olsun. %76 olduk. Deminler 200 milyon XP'miz vardı. Artık 130 milyon XP'miz kaldı. Yani bu ne demek? Yaklaşık bir avuç görevi kadar 74 levele yakınız demek. Server 1'e şu an için giremem. Çünkü 70 küsürlerde sayıyor bu saatlerde. Şu chat görevini daha yeni aldım. Yeni açıldı. Şu chat göreviyle acaba ne veriyormuş? Ben bu chat görevinin ileriki safhalarında ne verdiğine bir bakayım. Belki 100 milyon XP veriyordur. Direkt bunu yaparız. Arkadaşlar şimdi göreve baktım. 50 tane kardinal, 30 tane baron kesmemiz lazım. Onlar bizi inanılmaz vurur. TS'miz de yok. Yani depomuzda bir 200 tane cam potumuz kaldı kalmadı. Belki o kadar bile yok. Tam bilmiyorum. Belki 100 tane var. Bir bakalım kaç tane olduğunu da hatırlamıyorum ama onların hepsini bitiririz. Yani 150 tane cam potumuz kalmış. Paramız da yok. İşin kötü tarafı. O yüzden birazcık idareli kullanmalıyız bunları. Şimdi ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum. Avuç görevini yapamayız herhalde. Fazla da bir görevimiz kalmadı. Birazcık zor. Ne yapmadık? Drakileri yapmadık. Drakilere girelim. Hemen Drakilere gidelim. Oradan hiç olmazsa bir 20 milyon XP alırız. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar birinci Draki'yi bitirdik. Server'ın giriş hakkı doldu. Yani şu odaya kadar normalde çıkmıyorum. Çok can potu yaktırıyor. Yani 60'a yakın vardı. 30 tane yaktık. Her girdiğimizde 30 tane yaksak 100 can potu. 300k para gider. 50k'da içeriye atak vermesi için şu zımbırttan alıyoruz. Her sefere bize 500k. Yani şurada 15-20 yaratık daha fazla keseceğim. Yani onlardan da 3-5 milyon XP fazla alacağım.
diye mantıksız geliyor. Günlük 10 milyon XP alırız gerçi ama işte paramız olsa şöyle kenarda bir 20-30 M, yani gerçekten 999 tane yapsak şöyle bir 9999 tane can potu, mana potu rahat ederiz de veya hiç olmazsa 5K 4K. Şu anlık birazcık sıkıntı yaratıyor bize. Sağlık olsun. Ben birinci server'a gireyim en iyisi. Birinci server'da bizi kurtaracak tek görev Aoç abi. Aoç'u yaptıktan sonra rahat ederiz. 74 level oluruz. Hadi bakalım. Sizler hemen es geçeceksiniz bu sahneyi. Ben şimdi bir saat girmeyi bekleyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlarım şimdi girdim oyuna. Aoç görevini yapmak için krala yazdık ama yine cevap alamadık herhalde. Şimdi şöyle yapalım. Cevap almış mıyız? Alamamışız hala. Avuca bir kendimiz yürüyelim. Bir gidelim, belki bir kasan arkadaşlar insafa gelir de alır. O şekilde görevimizi belki bitiririz. Şansımı deneyeyim. Birinci CH'de, ikinci CH'de. Döneyim tekrar. Buradan kral arkadaşı çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir Ali geçti. Umarım dönen olur ya. Bakalım, bekliyorum. Bir parti kurabilirsek görevi bitiririz. Arkadaşlar rezilliği sizin de görmenizi istedim. 5 kişiyiz. 4 kişi atak yapıyoruz. Ama yani şu arkadaşlar burayı esir almış. Hiç hiç hoş bir şey değil. Yani bir slotu tutabilir. Ama yani ne bileyim ya. Hoş değil. Şurada var ya, belki 10 dakikada şu görevi bitirirdik. Yarım saat geçti. Yani yarım saattir görevi tamamlamaya çalışıyoruz. Birinci turunda 2 kişi daha fazlaydık. Çok seri bir şekilde tamamladık. Az kişi kaldık. Burada eziyet çekiyoruz. Belki 8-9 mobda bir tanesini alıyoruz, alamıyoruz. Kötü bir durum ya. Bunlara bilmiyorum, el atılmadı hala da. Bir şey yapılacak gibi de durmuyor. Yazık. Devam edelim. Arkadaşlar görevin son 2 tanesi ve arkadaşla ikimiz kaldık. Bitireceğiz gibi duruyor. O bitse bile ben tek başıma bitiririm artık. Şöyle videonun hatırına bir taneyi daha alsaydık iyi olurdu. Hadi şunu alalım bari.
Çok fazla bir damage çıkartıyorlar. Ne kadar vuracağını kestiremiyorsunuz. O yüzden aynen son bir tane kaldı. Hadi bakayım bitireyim de açayım video kaydını. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. %10 XP flash bastım. Bir tane klana girdim. Çok yüksek bir XP bonusu yoktu. Normalde %50, %60 olanlar gördüm. Ama %27, %30 da iyidir. %10 da burada, %40. Şuradan I love you Knight Online simgesinden de %20 alıyorduk. Bunu aldığımız zaman da nereden baksanız %100'lük bir bonusumuz olacak. Aynen. %50. %50 bir XP bonusumuz olacak. Bunlarla beraber Monster Stone'a gireceğim şimdi ben de. Hadi girelim. Arkadaşlar bu şekilde bir tanesi 850 milyon XP veriyor. 850 milyon. Keşke 850 milyon verse değil mi? Ne kadar güzel olur. 800 kapıdan böyle geçmiyor muydu? Neyse 850 milyon XP veriyor. 850 bin XP veriyor. Biz bunu 20 tane keseceğiz. 16-17 milyon XP alacağız bir tanesinden. Demek ki 3 Monster Stone'a, 4 Monster Stone'a 74 olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Devam edeyim ben, devam edeyim. ES'yi bitirdim arkadaşlar. Drop kısmına geldik. Umarım bir şey alırız. Hadi bakalım. 20 dakika kadar sürüyor kesmemiz. Hadi bunu da alalım, belki uğur getirir. Toplamda ne kadar XP aldım? 21 tane kesmiş gibi oldum. 850-830 arası bir XP aldım. Yani takriben 17 milyon XP aldık. Bakalım level atlayacak mıyız? Bir daha ki MS'de hemen şöyle bir açalım. 17 milyon XP alsak büyük ihtimalle atlarız ya. Yani öyle düşünüyorum. Bir bakalım arkadaşlar, çok da yorgunum. Ama artık 74 olarak kapatmak istiyorum. Başka bir hal çaresini bulabilirsem devam edeceğim. Arkadaşlar aradığımız kanı buldum. Bu görevimizi vermeyi unutmuşuz.
Hemen levelimizi alacağız. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar. 20 dakikada dayanacak kudretim kalmamıştı. Hemen şöyle levelimizi alalım. Ondan sonra da geçelim yatalım. Bu bölümü de bitirelim. 74 level olduk. Bundan sonra görev falan da yok. <laughs> CZ görevlerimiz var. Evil görevimizi yaptığımız zaman bir dahaki levelimiz kaç milyon XP istiyormuş ona bir bakalım. Evil görevinin 17 tanesini yapmışız. Buradan 115 milyonu zaten geliyor. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Güzel, gerçekten güzel. Buradan da 25 milyon XP geliyor. Şimdi kaç milyon XP'ye ihtiyacımız varmış? Şöyle şununla beraber Evil görevinden 160 milyon XP alacağımızı varsaysak Evil'ları keseceğiz edeceğiz. Burası 500 milyon XP'ye düşer. Elimizde bir 7-8 tane daha MS'miz var. Oradan da 150-200 milyon XP alacağımızı varsaysak 200 milyon, hadi arada XP de kasarız. 500 milyon, 300 milyon XP açığımız kalıyor. Şuradan görevlere bir daha bakalım. Şuradan 50 milyon daha alsak yaparız herhalde arkadaşlar ya. Burada da birkaç görevimiz var. CZ görevlerimiz var vesaire vesaire. Şurada güzel 25 milyonluk bir XP. 75 oluruz biz. 75'ten sonrası bizi biraz fazla zorlar. Ama 75 oluruz gibi duruyor. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone sayımız artıyor. Herkes çok teşekkür etmek için hani ekstrem bir şey yapmak istiyorum. Şöyle aklımdan geçiyor. Dedim ki 100 aboneye ulaştığımız zaman güzel bir çekiliş yapalım. Çekilişte cash hediye etmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Serimiz güzel bir şekilde 74 level olarak devam ediyor. Görüşmek üzere.